Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kanalda yapacaklarım ve Japon balıkları ile ilgili biraz daha bilgi vermeye çalışacağım elimden geldiği kadar. Şimdi öncelikle Japon balıkları ile başlayalım. Japon balıkları gördüğünüz gibi gösterebilirsem size yukarı çıkıp böyle oksijenden besleniyorlar. Biraz oksijen alıyorlar. O yüzden ben böyle orta boy bir tane akvaryumum var. Bir tane içinde iç filtresi var böyle. Güzel bir sistem. Şimdi şu feneri tutuyorum. İçindeki su ne kadar yağlanmış, ne kadar pis diye. Mesela bakın artıklarını yiyorlar bak. Görüyor musunuz bilmiyorum ama kamerada netleşiyor sanırım. Böyle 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 pislikleri yiyorlar. Havadan böyle gidiyorlar, biraz alıyorlar. Böyle bir filtremiz. Evet. Altına böyle kumlarını her gün böyle düzenliyorum biraz. Biraz itiyorum, üstündeki pislikleri gidiyor. Ondan sonra böyle amonyak vardır bunların e, yaptığı dışkılarda. O yüzden zehirlenip ölmesinler diye yapıyorum bunları. Şimdi kanalda yapmak istediklerime geçelim. yüz, bin, beş bin ve on bin aboneye özel çok büyük çekilişler yapacağım. Beta balığı olsun, ondan sonra Japon balıkları olsun, ciklet, ciklet türü olsun. Ondan sonra on binde zaten böyle motorlu falan akvaryum falan vereceğim size. Ortalama bunun kadar. O yüzden videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı lütfen arkadaşlar unutmayın. Çünkü çekilişler gelebilir ve size büyük ihtimalle bunlardan düşer. O yüzden e, Instagram adresimi koyacağım. Oradan çekiliş yapmayı düşünüyorum yüz abone olduğunda. Instagram adresime de bana mesaj atabilirsiniz. Özel olarak çekilişte ne istediğinizi falan filan. O yüzden videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.